E- e-
Ne oldu lan? Lan yere gidiyorsun.
Deliriyorum galiba.
Klavyeye ne yapsın?
Ne?
Klavyeye ne yapsın?
Ha tam düzeldi ya, o neydi öyle? Baya geri geri geriye dönemiyordum baya mouse'la. Neyse düzeldi.
Tamam. Hangi harita? Pochinki'ye atlamayalım.
Bir Pochinki gelir mi?
Yok. Bence şuraya atla.
Cidden mi?
Ya bilmiyorum, şuraya atla. İki, şuraya atla.
<laughs> Atladım bile.
Lan aa, ben seni takip etmiyormuşum.
Aa, oldu mu şimdi böyle?
Neyse şuraya atla. Özür dilerim Alikan. Ah be, Alikan takip etmemek olur mu hiç?
Aa, buraya oraya oraya.
Ben buraya atlayayım, sen ileriye atla. Adam yok zaten.
O ne lan?
Ses ne ya?
Benim yanıma bomba düşüyor.
Evet. Gerçekten.
Vallahi bomba düşüyor. Lan havan düşüyor, havan havan havan. Havan düşüyor. Sen mi atıyorsun?
Birisi atmıyor değil mi? Yo.
Birisi atıyor, kim atacak? Sen mi? Sen atmıyor musun?
Hayır.
Erkan altıma sıçtım. Dört tane bombam var. El bombası.
Ben AK ve mermisini bıraktım bu arada istiyorsan.
Ya ben M4 kullanıyorum. Ha, onu vermişsin. Ama AK'ye geçeceğim herhalde ya.
Yine birileri bir şey atıyor oraya. Alan bizim olduğumuz yere gelmiş bu arada. Bu şans halis mi?
İlk kez. Alana gidiyorum ben. Erkan şu an bombacı oldum. 5 tane 4 tane el bombam var.
Kime atmayı planlıyorsun? Nasıl yani? Oo.
Adam havaya fişek attı.
Bu ne ya?
Havaya fişek attı. Önümüzdeler. Aa Alikan burası çok iyi lan. Dur dur buradan bakarız Alikan. Alikan sakın gösterme kendini gel. Böyle kal. Burası çok iyi. Az önce adamı gördüm de şimdi kaybettim yerini. Burası çok iyi. Ha, gösterme eğil kal öyle. Ha.
Gördün mü?
Görmüştüm kaybettim yerini.
Şuradan geçti az önce. Bir dakika.
Şurada bir yerde ya.
Şuradan geçti. Lan basamıyorum.
Şu... Ha gayret olacak inşallah.
Niye basamıyorum? <laughs> Abi bas niye? Ne yapıyoruz? Oradan geçti. Ha şurada. Şurada adam var.
Nerede? Ha.
O da geçti yani.
Nasıl gördün lan onu? Bence öyle bakma adam seni bir headshot atar öldürsün. Taşın arkasında kal. Lan drop düşecek buraya. Alan uzak bir ha. Ve araba da yok. Ben bir araba bulayım sen adamları kes ya. Tamam mı?
Tamam.
Gerçi ya. Görüyor musun hiç?
Hayır. Ha, şu an gördüm.
Nerede?
Bakayım.
İşaretlesene.
Şuradan geçti gibi ama yine kaybettim. Ha şu an geçiyor.
Şurada lan ben gördüm. Çünkü şurada direkt şu ikisi. İkisi burada, ikisi de burada. Sıkma, sıkma, sakın sıkma. Araba bulalım öyle sıkalım bari. Araba yok şu an. Yani alana gidemeyeceğiz. Ben sana derim araba var o zaman sıkarsın.
Bunlar ne sürekli kaçıyor ya. Motora bindi bir tanesi. Motoru bıraktı.
Burada araç yok yani. Alikan benle gel alana gidelim. Araç yok burada.
Sıkayım mı bir tane gitmeden çok içimden geldi.
Yo, sık hadi.
Sıktım vurdum gidiyorum.
<laughs> Gösterme kendini sakın kaçarken.
Görmedi bence.
İnşallah.
Sen neredesiniz?
İşte koşuyorum öyle.
Ha, bulmadın yani işte.
Yok ben görmüyorum ki arkada. Bayağı uzaklaştım ben araba aramak için. Bulamadım ama.
Motor mu lan o? Motor, Alikan motor buldum. Adamlara sıkabilirsin artık. Ama bir dakika, tek kişilik mi acaba? Yok, iki kişilik, iki kişilik yani.
Ben, ben,
Sen adamları görürsen sık.
yo, ben koşmaya başladım direkt. Vurduktan sonra.
Hemen, hemen. Motor alıp geliyorum. Geliyorum Alikan. Adam mı sıkıyor sana mı sıkıyor?
Hayır, alandayım.
Geliyorum geliyorum. Var mı enerji falan? İçeceğin.
Var. Var.
Arabada basarsın. Basabiliyorsun değil mi burada?
Evet.
Tamam. Köprüden geçecek miyiz? Baksana haritaya.
Geçeceğiz bence. Evet, geçeceğiz. Ama köprünün dışı da var yani, geçmek zorunda değiliz herhalde.
Bence geçelim. Köprü nerede lan? Burası mı köprü? Yo. Lan köprü nerede? Alikan köprü alan dışındaymış. Araba vardı. Keşke araba alsaydık lan. Dur. Araba alacağım ha. Biraz hasar yiyeceğiz ama. Benim çantam var da.
Ha,
Benden kötü adrenalin şırıngası var, onu veririm sana. Şu arabayı alalım öyle motor sıkıntı bir. Ya da motorla mı gitsek ya, daha hızlı olur. Motorla geçeceğim ya.
fark etmez. Geldik köprüye diye düşünüyorum. Herhalde. Ha. Her yerde adam var. Ölür müyüz? Ya silah kullanamıyorum ya.
Bak fake attım.
Sıksaydım keşke.
O vuramaz bize ya. Sakin ol.
Aa, ilginçsin gerizekalı.
<laughs> Nereye gidelim? İşaret at. Bir yere gidelim. İşaret at.
<laughs> Alan çok garip bir yer ya. Şurası falan iyi gibi. Aynen. Ya da şurası. Ben şurası.
Aykan bir yere, ben haritaya bakmıyorum. O yüzden sana diyorum.
<laughs>
Orada kesin adam vardır Aykan. Öyle diyeyim ben sana. Oraya gitmeyelim. Direkt şu sağımızdaki yere mi gitsek?
Orada vardır.
Motoru orada bırak. Adam belki vardır diye o yüzden. Yoksa camdan girme. Sakın camdan girme. Ama adam yok galiba, gel.
Şuraya bakıyorum.
Camdan girme. Camı kırma yani. Belli etme. Ben şu motoru içeri... Ama kapıyı kapatma. Yani ben şu motoru içeri alacağım. Yani direkt kapı önüne yani.
Motor içeri giriyor mu?
Giriyor da şimdi çıkaramayız onu.
Ha,
Sana şimdi bir enerji falan vereyim mi? İstiyor musun? Kaç tane var?
bende var 3 tane gerek yok. 2 tane.
Tamam. Bak ne kadar istiyordum. Adam vuramadı bile. Bu arada istersen bir tabanca al şuradan. Çünkü sadece tabancayla sıkabiliyorsun. Bak şunu al istersen. Benim yerim yok. Hiç tabanca alamıyorum.
Motorda mı?
Hehe, bak orada tabancayla sıkabiliyorsun çünkü. Aracın içinde. Ya da bunu al. P92. O 10-15 tanesi var, istersen bunu al.
Biri geliyor.
Üste çık üste.
Araba sesi var.
Üste çık. Kapıyı kapat, üste çık.
Kapıyı kapatayım mı?
Tamam boş ver. Gel. Üste hadi, üste gel, üste gel. Sık çabuk üste gel. Çabuk üste gel. Hadi. Ha kalk. İçeri gelecek. İçeri gelecekler. İçeri gelecekler. Dur dur dur. İçeri gelecekler. Bekle. Gösterme sakın. Kendi içeri gelecekler. Hareket etme, hareket etme.
Falan.
Hareket etme, içeri gelecekler. Hareket etme.
Kime sıkıyor bu lavuklar?
Şu an burada 3 takım var bizle beraber. Biraz benim oğlum kısma gel. Biraz benim oğlum kısma gel. Bir şey. Gördü galiba. Gel. Kaç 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 kaç. Bomba attı galiba.
Sende var mı bomba?
Var. Açacağım. Can basayım.
Geldi.
Bomba atıyorum. Bekle, git, git. Çık önümden çık. Önümden çık önümden. Kimse yok. Bir tane daha açacağım. Bir tane ay, ay, bomba attım, çık.
Bu nasıl bir aksiyon?
Gel. Dur dur. Üste çık, üste çık, boş ver. Bak şu benim oğlum kısma gel. Ye sağda dur, gel benim oğlum kısma gel. Yani bir şey olmasın. Direkt görüyorlar çünkü senin yerini.
Öyle bir aksiyon ki first person'a geçtim yani.
Hiç ses yok, gel bakalım ya.
Arabayla gittiler sanki.
Adam burada. İçeride orada.
Öldü.
Helal. Of, iki kişi hem de. Harika, helal olsun.
Kapının kırılmasından gördüm adamın orada olduğunu var.
Bak motor geliyor. Tamam, bize gelmesin. Yani adamların çok bir lootu yok. Al, sen aldın mı? Biraz da enerji falan al sen. Kiraladın ya şimdi.
O 3 seviye çantası varmış.
7 bandaj ne lan dur. 7 kit ne? Yani çok da bence tabanca al Harika. Tabancayı bırakma bence. Çünkü sıkmak zorunda kalacağız.
Bırakmayayım.
Hani sıkmak zorunda kalacağız arabanın içinde ya ondan. İyi tamam, ben iyiyim ya. Çıkalım mı? Alan geliyor yavaştan. Motor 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 çıkmıyor. Gel alan gir gir gir. Motor çıkmıyor orada. Tamam, hiç can basma, o kendi kendine dolar zaten. Burası iyi. Ay gitme git. Tamam, orası da iyi, tamam boş ver. Arkamızda birisi yok da şurada kesin birisi var da şurada. Tam karşımızda kesin. Ama şu an görmüyorum ben. Alana şu gel şuradan gidelim. Alana.
Bir dakika. O nasıl bir... Bu, bu maçtaki herkes komando gibi herhalde.
Susturucuyla sprey attı.
Bu ne oluyor bu?
E, e. <laughs> Aa, ekran kaydı alıyor muyum? Alıyorum tamam. Burası alanda da. Ben aşağı ineyim, sen burada kal. Sen orada kal, ben aşağıdaki şeye gideyim. Bence yat. En mantıklısı. Ha.
Drop iniyor.
Nereye? İşaretlesene. Ha, gördüm.
Sağ üstüne dikkat et bu arada. Adam çıkabilir yani. Yani bizim geldiğimiz yer yani.
Yatıyorlar. Adam var şuraya yatıyorlar. İki kişi galiba.
Ben şu an buradan kimseyi göremiyorum.
Ben oradan sıksam çok komik olmaz mı ya? Çok içimden geldi.
Susturucun var mı?
Sıkayım mı?
Susturucun var mı?
Bakayım. Yok.
Benim var. Dur ben oraya geçeyim, oradan sıkayım.
Sen bir oradan sıksana. Bir de buradan sık.
Çok içimden geldi. Adam dümdüz duruyor ya.
Alikan! Sen niye sıktın?
Sıksana.
Adam dümdüz duruyor da çok içimden geldi.
Vurdum bir kez de ben de.
Ya ben dedim sıkmışsın.
Tamam gösterme. Gösterme. Bırak.
Alikan yayını aç.
Kalk kalk gösterme. Hiç gösterme.
Alikan yayını açsana oğlum.
Şu an bence anlamamışlardır.
Alikan Recep Tayyip Erdoğan
Bakıyorlar mı? Sen bakıyor musun şu an onlara?
Evet. Hayır. Hayır.
Zaten bakmıyorlar buraya. Alanda mıyız? Bok.
Fark etmediler bile.
Gel gel gel. Gel gidelim. Alikan bak birisi
Efe? Yükler mi?
oynuyor.
Alikan birisi sana sıkarsa bak böyle bak taktik unutma. Hoppa.
Tamam.
Yap bir bakayım.
Bak Alikan. Alikan.
İşte bak. <laughs> Hayır CC yapacaksın. XX değil. <laughs> 360 dönüyor abim ben.
Biri sana sıkarsa Discord'da yolladığım şeyi yap. O anlar. O anlar sen rahat. O anlar. Tamam mı?
Tamam hallederiz. Adam var.
Alikan şu taş çok iyi ya.
Biri sana sıkarsa diye Discord'da yolladığım şeyi yap.
Adam var.
Tamam ben sana.
Of tek attım böyle bir şey olamaz.
Helal olsun. Aa, adam var tam karşımda adam var adam adam.
Bu susturucular mı silahın?
Yok değil.
Emre.
Değil. Dur takayım susturucu da. Alikan burası çok iyi ya.
<laughs> Şu sisli yerde mi adam?
Ha, oradaydı adam biri. Eyvah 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 Alikan eyvah.
Gördüm vurdu.
Eyvah Tufan <laughs> eyvah. Nerede adam?
Ama bir 5 saniye falan bakıştık. Şu sisli evin sağındaki camdan bakıyordu.
Şurada mı?
Evet orada bir yerde camda evet.
Ben şahsen adamı görmüyorum.
Kaskım kalmadı.
<laughs> Eskiden kaç gün vardı? Değil mi Efe?
Bakıyor yani hala bakıyor ya.
Nasıl bakıyor ya? Şu camdan mı bakıyor? Bak şu camdan.
Yok 3 en sağdaki camdan.
Bende başka cam yok. Görmüyorum ki. Ha bir tane de cam. Alikan.
Nasıl başka cam yok?
O camı ağaçtan dolayı göremiyorum ben.
O adam yok eder ha. Vallahi ben çok korkuyorum şu an buradan.
Alikan o senden korksun.
Hala bakıyor.
Nasıl bakıyor? Ben görmüyorum ya.
Buraya gelse ama ölürsün kesin. <laughs> O adam vurur.
Ha gördüm.
Hayda.
Bak susturucuyla sıkıyorum bir de ona göre. Adam ol. Alikan gel takip et beni. Bak taktik adam sana sıkarken.
Bence
Hoppa. Alikan cam baksana biraz canı yok.
Alikan beni takip et. Şu an çok temiz burası, gel.
Nasıl temiz ya?
Gel gel, burası şu an ben aşırı gel. Aa, Alikan. Girme. Yani, kal, buraya gel kalk. Buraya gel kalk. Buraya gel kalk. Kalk. Hareket etme. Çok iyi öldü. Benim, Alikan bomban var mı? Onu söyle. Bomban var mı?
Yok yok.
Eyvah. Ya, tüh, bomba nasıl çok iyiydi biliyor musun?
Sende kaç tane ağrı kesici ya da enerji şeyi var?
Al. Attım yarısını. Gel, enerjiyi. Ve sen benimle gelme. Yani gel ama alana uzaklaşıyoruz yani. Ondan gelme.
Ben şuraya bir tane ağacın arkasına girerim. Gireyim mi? Bence girerim.
Gir. Adamlar çıkacak.
O neydi?
Adamlar çıkacak şimdi. Hepsi. Hepsi önümüzden çıkacak ona göre. Üçü de. Tek bir kişi kaldı önümüzde. Baba bu bir kille <laughs> tek iki kilimiz var lan.
E bu.
İki kilimiz var.
Benim iki kilim var burada. Senin kaç?
Benim bir işte benim bir. Üç kilimiz var.
Tamam üç işte çok. Çok kolay.
Ya kolay da bir tek kile birinci olmak işte. Bu kadar kolay.
Yani ne zaman öldürmemiz gerektiğini çok iyi biliyoruz ya.
Tek seferde, tek seferde. Değil mi Alikan? İlk denemede.
Evet.